Elemanları rastgele gelen dört çarpı dört boyutundaki matrisin esas köşegeni elemanların ekranı araya boşluk bırakmadan yazdıran programı çalıştırıyoruz. Benim diğer videoda kodlarını yazmıştık. Şimdi çalıştırma ekranını yapıyoruz. F beş denileyerek de çalıştırabiliyoruz. Bekliyorum. İlk olarak matris yazdı. Altına bu değerleri yazdı. Matrisin elemanlarıydı bunlar. Elemanlarını yazdırmıştık. Bundan ayrı yapalım. Düşük yazdım. Ben anlayamadım. Boşluğu okumadı sanırsam. Sonra esas köşegen elemanlarını yazdırdık. Bunlar da bu şekilde. Bu program bu şekilde.